Haydo, ne iş oğlum? He?
İpek'i gördünüz mü?
İpek mi?
Bak sen şu romantik serseriye.
Hadi uzayın ya.
Yürüyün lan.
İpek, İpek.
Ne oluyor ya?
Niye duymuyorsun kızım ya?
Ne oldu?
Senin için aldım.
Sen hiç kendine bakmıyor musun ya?
Saçın bozulmuş.
Onu mu diyorum salak? Senle ben denk miyiz?
Niye öyle konuşuyorsun İpek?
Ben sınıf birincisiyim. Sen sonuncu. Az daha sınıfta kalıyordun ya.
Kalmadım ama elli beş aldım matematikten.
Ben de doksan sekiz aldım diye ağladım biliyor musun?
Biliyorum. Gördüm, çok üzüldüm. Ama söz sana, bundan sonra bir daha kimsenin seni ağlatmasına izin vermeyeceğim.
Üf, haydo ya. Olmaz bizden. Çiçeğini de al git. Yoksa çöpe atarım.